Herkese merhaba. Bugün The Glitched Attraction oynayacağız. Ben oyunun birinci bölümünü oynadım. Canım çok sıkıldı evdeyken. Daha sonra dedim oynayayım filan. Vallahi çok uzun sürmedi. 20 dakika filan sürdü. 5 dakikada halledilmiş ama ben oyunun mantığını bilmiyordum. Sonra yapboz parçasını bulmak uzun sürdü. Burayı da sadece çok az oynadım. Yani neredeyse hiç öylesine gezdim, Chica'yı falan biliyorum sadece. Ben direkt şuraya bastığım gibi şuradaki yola bakıyorum. Yol boşsa oradan gidiyorum. Çünkü ben her zaman şuradan gidince falan ölüyorum. Eğer burada Chica varsa direkt önüme koşacağım. Hep öyle yapıyorum ben. Ya Chica şu an ne taraftan geliyor kim bilir. Bir saniye oyunu şöyle bir durdurayım. Sesi şöyle bir %40 falan yapalım. Close diyeyim. Tekrar settings'e geleyim. Sesi yine full diyor. Türkçe var mı? Yok. Ha, Spanish var. Ön yapımcısından kaynak. Bu tarafa doğru geliyor.
Hi.
Kod arıyorum da. Mangle. Etrafı tarıyor. Tarasın o. Balon boy. Haydi ne? Mükemmel olacak. Lan. Drop. Sesler ne? PUBG. Buradaki ventilation'dan gelecek sanırım. Şöyle kapatayım mı, gerek var mı? Evet. Zaten sadece tek bir yöne bakıyor anladığım kadarıyla. Eğilince de göremiyor. Ben önüne falan da doğdum. Şansa bala. Bir eğildim gitti. Tabii emin değilim bak. Sakın bana deyin PUBG. Biri ses çıkartıyorsun. Var ya. Diğer taraftan geliyormuş. Abi bir numarayı buldum. Bir numara şu şey işareti. Çok tamam. Bir numarayı buldum. Bozul. Bu taraftan geliyorsun Chica.
Aa, yine o sesler geliyor. Birinci oyundaki şey sesler. Garip. Dibimden gelecek lan. Ya şuradan ya şuradan. Ondan geliyor. Görmedi mi? Bak eğildik, hiçbir şey yapmadı. Yapamadı. Görmüyor ki. Valla görmedi, ben de anlamadım. Çok yakındaydı. Neyse gidelim azıcık. 6 var zaten burada. Chica'ya hiç bulaşmayalım. Puppy. Yine mi ya? Hep eğiliyorum valla. Hiç riske atmıyorum. Yakında değil de. Buradan da Chica geliyor zaten. Üçünün ne numara olduğunu biliyorum. Üçü biliyorum. Ama biri bilmiyorum. Umarım bu taraftan çıkmaz. Öyle olmuyorum. Buradan ışık geliyordu çünkü. Yine geliyor ama. Yani çok yakında değil gibi. Oradaymış, tam tam. Sıkıntı yok. Bak şimdi bu numarayı biliyorum. Bunu biliyorum. İki numara bu ya bence.
Hello.
Hah, mükemmel oldu. Bak burada da bir numara var. Aslında ben şu an 5 numarayı da biliyorum. 6'yı da biliyorum. 4'ü de biliyorum. 3'ü de biliyorum. Yani bir tek 2 numara kaldı. Uy, dibimden geliyor. Sese bakın. Sese bak sese. Buradan geçse bittik bittik. Görme. Gördü ya. Öf. Tüm kodları bulmuştuk 2 haricinde. 2'nin oradaki dönen şeydi çünkü 5, 6 ve 4, 3'ü de biliyorduk zaten. Tüm kodlar vardı elimizde. Kötü oldu. Of.
Valla montajda kullanamıyorum. Yani biliyorum da bayağı biliyorum hem de. Ama uygulama nedense video yükletmiyor YouTube'a. Son bir kere daha deneyeceğim. Bir kere daha ölünce çıkarım. Daha sonra farklı bir seri yaparız. Tabii olursa ama ben bu attraction'ı bitiririm. Umarım. Yani baktım 3. bölüm acayip zor filan diyorlar. Ben daha 3. bölüme gelemedim. 2. bölümde daha ne döndüğünü bilmiyorum. Oradaki kodları girsem 2. bölüm bitecek de kodları giremiyorum işte. Kodları bulmak lazım. Umarım kodları girince bitiyordur yani. Çünkü ben daha fazla şeyle uğraşmak istemiyorum. Gel bakayım. Gelebilirsin. Şuna geldi lan. Evim soğuk çocuk. Direkt şu tarafa bakacağım. Bu taraftan geliyor anlamam için. Yanımda spawn oldu. Valla ben hep buradan gidiyorum. Bölümüne. Çıka geldim ki. Geldik. Bunu da saracaksın ya ama sarılmıyor ki. Neyse işimize geldi.
Hello.
Deme işte. Sesten daha. Biri bulduk. 2'yi de biliyorum. Çıkarttım. 1 şu şeyli işaret. 2 de bu. Sıra kaldı 3, 4, 5. 6'yı da biliyorum.
Hello.
Deme işte o. Hani 2 bu şey işaret de.
Hello.
Oğlum buraya yaklaşınca hello diyor. Yaklaşınca mı bakınca mı anlayamadım. 5 şu işaret de onu anladım. 6 zaten orada yazıyor. Buradaki olduğumuz yerde. 1 şurada. Ferit Mangle'ı ben hiç duymadım. Belki gelmemiştir. Orada yoksa ne güzel. Durmadan eğilmeyeceğiz. 4 hafif cızırtı.
Yani çık orada bak. Bak gidiyor. Bak. Ki büyük ihtimalle bu doğru akım. Çünkü abi zaten diğer hepsini biliyoruz. 2 3 4 5 6. 6 buymuş, tam tersi. 1 2 Chica gelmedi mi? 3 Bozul Chica. Mangle da gelmiş. Chica'nın gitmesini bekleyeceğim. Ölemem. Kodları bayağı iyi buldum. Benim karakter nefes nefese kaldı. Chica orada biliyorum. Biliyorum yani. Yani çünkü en son beni kovalıyordu. Çıktığım gibi gelecek büyük ihtimalle. Çok korkuyorum. Öleceğim diye. Bu kadar emek boşa gidemez. Hadi artık önümden geçecek misin? Ayak seslerine bakayım. Dur diğer kulaklığı da takayım. Aa geliyor. Diğer kulaklığı da taktım valla. Geçiyorum ben. Biraz geçsin gitsin o diğer tarafa turlasın. Yürüme hızı da o kadar yavaş değil ya. Hani bir de bu full arada 30 yürüyor. Ben öyle etrafa bakına bakayım diye. Bu kapı açma sesini de falan duyuyor. Bir de Mangle'a dikkat edeceğiz. Çıktığımızda başımıza. Aha bak Mangle bir gelsin gitsin. Ondan sonra gibi Chica da bayağı gitmiş turlasın o. Bazen çıkabiliyorum. Bozuluyor böyle zzzz oluyor böyle. Onlar işimize yarıyor. Hadi çıkalım. Buradan gideceğiz. Chica buraya gitti çünkü. Burada bir tane kod olacaktı. O bizim bir vıcır vıcır süspansiyon zaten. Işığını gördüm sanki. Neyse salla, daha tehlikeli. Uzaktan geliyor sesler. 4 cızırtı cızırtı.
Ha? Access Granted diyor. Başarılıyla tamamlandı mı ne demek oluyordu? Başarılıyla tamamlandı falan diyordu. Tam hatırlamıyorum Access Granted. Vallahi çok ümit etmiyordum. Kodların hepsini tam bilmiyordum. Ama oldu. Ne Mangle mı lan? Ses duydum da. Bizim televizyon değil mi? Açılsana kanka, bir oyunu durdurayım iki dakika. Böyle de durdurabiliyor mu? Bir dakika. Chica gitmiştir diye umuyorum. Onun gidim hızında yürüyorum. İçeri gireceğim, oradan oyun bitecek gidecek artık. Kurtulacağım ikinci geceden inşallah. Git Chica da kurtulayım şu oyundan. Kapat. Geliyor. Hadi artık oyun bitecek gidecek, kurtulacağım ya. Bu ne ya? Daha var mıymış? Aç. Aç. Bunu da aç. Ben kötü bir şey yaptım. Sar. Çok fazla sarma diyordu. Çok fazla sarınca bu oluyormuş demek ki. Ya. Ya öf ya. Gel Chica, öldür beni vallahi. Freddy'yi çok fazla sardık. Da camın arkasında beni görme. Mangle'ı ölsem mi acaba? Mangle çok yakın. Gel Chica, öldür beni. Görmedi lan. Kalktı bana görecek bence. Hey. Zaman yok ki. Freddy bana gelme. Baksanıza. Ses gelmiyor. Kapat kapıyı, kapat kapat kapat. Kapanmıyor mu? Kapanmıyor. Yeni azından fener. Fener ardından koyuyor. Gel Chica, öldür beni. Acaba kurtulur muyum ya? Hadi bakalım. Freddy'yi çağırmayacakmışız. Şimdi en baştan bu kodları bulacağım. İnşallah en baştan başlatmaz. Çok üzülürüm ya. Çok üzülürüm. Oyun daha bitmedi. Dur bekle, ben daha halledeceğim. Oyun daha bitmedi.
Bugün bu geceyi bitireceğiz. Orada dişliler vardı. Oradaki elektriği jeneratöre aktarıyor olabiliriz. İlk başta geldiğinde çok fazla sarmayacağım. Sadece bir tur saracağım Freddy'yi. Ama bu sefer yapacağım. Hafif mantığı çözdüm. Ama 3. bölümden korkuyorum. Herkes çok zor olduğunu söyledi. Aslında ben bu oyunu bir tane oyuna benzetiyorum. The Joy of Creation. Çünkü o oyunda ilk gecede de garip yaratıklarla ilgili bir şeydeydik. Altımızda Foxy falan vardı. İlk gecede de Freddy's Fazbear'dan değil de 4. geceden başladık. Aha. En baştan bak. İşte bu yes yes yes. Ama şu Freddy'nin kolunu indirmesem ne olur acaba? Uy. Freddy'nin kolunu indirmeyince sanırım elektrik tam olmuyor. Yerleşmiyor. Yani o yüzden onu mecbur açmam lazım. Çünkü şurada cızırtılar etti. Normalde etmiyordu. Tamam. Şöyle. Onun hiçbir şeyden haberi yok. Ama birazdan burayı hatırlar. Bu da geldi. Aha. Tamam, Pupcake önde. O yüzden olmaz Pupcake olduğu için. Bir tane dişli buldum. Angle geldi lan. Arkada Foxy var bu ama bozuk Foxy, ben baktım ona. Video dışında. Merak ettim, girdim oyuna. Geliyor Mangle. Ve tam benim olduğum ventilation'dan geliyor.
Bitireceğim bu oyunu. Abi harbiden doğruymuş bu arada, burada yazıyor. Cupcake buradan gidiyorsa orada hemen şunun arkasındadır zaten. Dişlere bakıyorum.
Hi.
O sesten anlaşılıyor zaten. Oy bozuluyordu. Titremeye başladı. Freddy mi bozuluyordu? Bir tur daha. Hadi kafayı yeme. Ha. Hop, kafayı sıyırınca zaten. Ne? Bu tarafa mı geliyorsun Chica? Yoksa bu cupcake kafasına göre mi takılıyor? Bence kafasına göre takılıyor. Ne yön değiştirdi Chica? Bazen kafayı yön değiştiriyor. Bizim işimiz dişler aramak ya. Hadi gel. De bakalım şuralara. Ne yön değiştirmişmiş? Önce buraya geliyordu az önce. Mangle git oradan. Hareketlerine bakayım. Yeterli miktarda şarj oldu bence. Kafayı ye. Kafayı ye.
Müziğin yavaşlamasından falan anlıyoruz zaten. Chica git be. Bu da ayağıma geliyor. Yine kafa gitti. Freddy, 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 Freddy. Gel kafayı. Çıktı. Freddy çıktı. Öf. Gel çık, kes beni ya. Dünyadan haberi yok zaten. Hadi kafayı ye, buraya doğru gel. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İlk bölümde oyunu çözmüş olduk. Oradaki notları bulunca oyunu bitmediğini öğrendik ve Freddy, yani oyunda ben çok mutluydum. Zaten başımda zaten Mangle vardı. Chica'nın hangi yöne gittiğini durmadan kontrol ediyordum. Yani artık onlarla kalmayıp durmadan geri koşup